Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ım iyilik, sağlıklar versin inşallah. Bugün cuma, cumanız da mübarek olsun değerli can kardeşlerim, bacılarım. Ben de eşim balık almış hamsi. <laughs> Onu pişiriyorum arkadaşlar. Buyurun gelin yiyelim, içelim. Şöyle altına patates yaptım arkadaşlar. Üst, bir de soğan doğradım. Balığımı da üstüne döşedim. Fırında balık pişiyor. Ben de oturdum pişiriyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Canlar. Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin inşallah. Arkadaşlar beni de soracak olursanız bugün sabaha kadar hiç uyumadım ben. Dün biraz sinirlendim. Vallahi sabaha kadar hiç gözümü şöyle kapatmadım. Hiç. Değerli can dostlarım, buradan seksen bir ilimize selamlar ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Yurt içi, yurt dışı, beni nerelerden izliyorsanız Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar yine morallerimiz bozuk. Bir iki kişi, bir iki kişi var. Hem ailemi bozuyorlar, yani aileme el atmaya çalışıyorlar. Hem huzurumu bozuyorlar. Yani hem moralimi bozuyorlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Bizden ne istiyorlar, ne yapmaya çalıştıklarını bilemedim can dostlarım ben. Böyle bugün de balık yiyecek arkadaşlar. Buyurun gelin yiyelim, içelim. Nuriye bacımız bugün de balık pişiriyor. Arkadaşlar ben o iki şahısa buradan bir şöyle bir gönderi yapayım. Beni izliyordur kesin. İki kişi arkadaşlar. İki kişi beni izliyordur kesin. Benim çoluğuma çocuğuma hiç kimse karışamaz. Karışman da. Ben yemem Bahar. Yemeyeyim kız. Mandalina. Karışman da. Benim çocuğumun ayağına bir çorap mı aldınız? Bir kafasına yemeni mi aldınız? Arkadaşlar bunu bu lafları söyleyen öpüz halası, yengesi Bahar'ın. Benim çocuğum hastalarmış da Ondan sonra benim çocuğum bir iş yapamazmış da. Ya bırakın bizi, bırakın bizi. Ellerinizi çekin bizden gayrı, çekin. Çekin. Benim ailemle, yuvamla, benimle uğraşmam. Benim çocuğumla hele hiç uğraşamazsınız.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz annemin kanalına tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor canlar? Vallahi ben de portakal yiyorum.
Benim çocuğum, benim çocuğum terektiye kumaş, kumaş.
Mandalina.
Sizlere buradan bir söyleme göndereyim de o şahıslara arkadaşları. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun can dostlarım benim. Beni dinlediğiniz, dinlediğiniz için beni bir seviyeye getireceğiniz inanıyorum. Ben YouTube açmışsın, onu konuşurlarmış. Benim çocuğumun lafını iderlermiş, otururlarmış. Halasıyla yengesi olacak. Ya önce kendinize bir bakın. Ondan sonra benim çocuğuma laf konuşun siz. Benim çocuğumun edilecek hiçbir lafı yok, yok. Hiçbir lafı yok. Benim çocuklarımı ben neliyle büyüttüm burada, neliyle. Hı.
Yani bunu söyleyen benim öpöz, öpöz halam oluyor.
Hı.
Yani bizim böyle bir halamız var. İnsanın öz halası
Arkadaşlar, hasta
bana yani bana söylüyor lafı.
hastalık da Rabbimden gelir. Kurban olduğum Cenab-ı Allah'ımdan da Allah'ımdan gelir. Ondan sonra e, sağlıkta, rahatsızlıkta hep Yaradanım bilir, Yaradanım. Ama benim çocuğumda öyle bir şey yok han. Siz benim çocuğumun lafını idemezsiniz, oturup da idemezsiniz. Ha, herkes önce kendine bir baksın. Ondan sonra benim çocuğumdan uçun laf konuşsun.
Olmayan bir şey için benim adımı çıkartıyorlar. Ona sinirleniyor akşamdan belli. Ne istiyorlar bilmiyor. Gelip yüzümüze de söylemiyorlar.
Arkadaşlar benim yüzüme söyleyemiyorlar. Yüzüme söyleyemiyorlar. Padişahın da arkasından atılır, arkasından, arkamızdan atıyorlar. Ben buraya on beş yaşında geldim. Değerli can dostlarım, on beş yaşında geldim. Gelin geldim ben buraya. Üç tane çocuğum oldu benim. Bir göz odada ben üç çocuk, iki de kendimiz beş baş nüfus yaşadık. Şimdiye kadar. Benim anam, benim anam el ayak oldu benim yavrularıma. Benim eşim şimdiye kadar koyun kuzusunu güttü, bu koyun kuzusunu. Benim azlıktan, bulaşıktan elim hiç çıkmadı.
Ben on on bir kişi buradan azlığı pişirdim pişirdim de götürdüm. on on bir kişiyi çelteyimizi doyurdum geldim. Ha, ben kendim burada eğittim kendi kendimi eğittim eğittim. Beni çekemiyorsunuz. Beni çekemiyorsunuz. Ben kendi kendimi eğittim. Evimde de oturuyorum. Ha, ben katlanıyorsam her şeye ben şu üç çocuğumun için katlanıyorum. Üç çocuğumun için. Ha, benim çocuğumun lafını kimse idemez. İttirmem de. Ha, getirip de kafasına halası olarak bir yemeni mi örttünüz? Ayağına bir çorap mı aldınız benim çocuğumun? Benim çocuğumun lafını idemezsiniz. Benim baharım terek diye kumaş. Benim baharım sessiz diye her şeyi konuşamazsınız. Ha, sessizliği onun saygısından. Onu ben eğittim ben ben. Ha, bir kızım vardı namusuyla şerefiyle ben evimden gelinliği giydirdim saldım. İki tane çocuğunu doğur, doğurdu oturuyor evinde. Ha, benim çoluğumla çocuğumla yarışman, beni hele hiç yarışamazsınız. Hiç yarışamazsınız. Ben on beş yaşında geldim bura, mıh gibi de oturuyorum burada. Hı.
O kişi kendini bilir. Umarım ki YouTube'u da izliyordur. Kesin de izler. O kendini iyi bilir.
Böyle konuşuyorlar arkadaşlar, böyle konuşuyorlar. Eşim de sordu mu? Yemin etmeye çalışıyorlar, içinden çıkmaya çalışıyorlar. Benim eşimi bana karşı kuruyorlar. Siz kimsiniz de benim eşimi neye bana karşı kuracaksınız? Ha, görümce, görümce mi sen? Görümceliğini bil. Ha, oturup da benim çoluğumun çocuğumun lafını itme. İtme.
Annem bitti, sıra bana başladı. Yüzüme gelip söyleyemiyor da.
İnceye kadar, inceye kadar beni şey itmeye çalıştınız. Elinize bir şey geçmedi. Ben sizin seviyenizde değilim. Ben sizin gibi yalancı değilim. Dolancı değilim. Ondan sonra kimsenin arkasından atmam. Evimdeyim, barkımdayım. Pişiriyorum, kurtarıyorum. Evimin suramı seriyorum. Yiyor, içiyor, çoluğumla, çocuğumla. Kaldırıyorum, yuvuyorum, yıkıyorum, geri evimde oturuyorum ben, oturuyorum. Ben sizlerin seviyesinde olamam, olamam. Ha, olamam.
Bir de olma, olmadık lafları çıkartıyorlar.
Arkadaşlar benim çocuğumun hiçbir şeysi yok. Bir sene oldu, bir sene bu kanalı ben açalı. Benim Bahar'ımı da iyi tanıdınız. Beni de iyi tanıdınız. Oğlumu da tanıdınız. Yani benim çocuğumda hiçbir şey yok. Yani laf çıkarmaya çalışıyorlar, laf.
Ya
Önce herkes kendine baksın. Ondan sonra benim çocuğuma laf konuşsun, benim kendime laf konuşsun. Değerli can dostlarım.
bir de öz hala yani.
Heh.
Olmayan lafları çıkarınca eline ne geçecek? Benim adımı niye çıkartıyorsun? Eline ne geçecek? Bir insan birine bir şey söylemeden önce kendine bak. Çevrene bak. Ondan sonra lafını et. Olmadık laflar niye çıkartıyorsun da sen? Sen bizi iyi izlersin. O kişi kendini iyi bilir.
İzliyorsunuzdur eminim bu şeyimi izleyeceğiniz. O iki kişiye lafım sözüm can dostlarım benim. O iki şahısa. Benim çocuğuma da uyamazsınız. Benim kendime de uyamazsınız. Evime de uyamazsınız. Ben on beş yaşında geldim bu eve. on beş yaşında. Çocuğudum daha ben buraya geldiğimde. Hiçbiriniz de demediniz ki şu şöyle olacak, bu böyle olacak, şu şöyle olacak demediniz. Ben kendi kendimi burada eğittim. Üç tane de çocuğum, kurban olayım ben bunlara. Ha, kurban olayım ben yavrularıma. Yavrularımın uçunda her şeye ben katlanıyorum, katlanıyorum. Benim seviyemde olamazsınız siz. Ha. Hele ben sizin seviyenize hiç inmem. Çünkü yani yalan var, dolan var, birbirine birbirini tutturma var. İşte ben sizin ayarınızda olmadığım için beni istemiyorsunuz siz. İstemiyorsunuz.
Gelin balık yiyelim arkadaşlar.
Buyurun gelin balık yiyelim can dostlarım. Bakın balığım pişiyor.
Bugünkü menümüzde de bu var.
Bugünkü menümüzde de balığımız var. Allah'ım ne verdiyse kurban olduğum yaradanım.
Çok şükür.
Çok şükür oturuyorum şuraya, çocuklarımı alıyorum kanadımın altına. Yiyorum, içiyorum, evimde oturuyorum. Hah.
Kimse de bizimle uğraşmasın. Önce kendine baksın. Ne istediklerini de bilmeye yok. Durumlar böyle.
Lafı deyip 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 de konuşup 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 da yemin ediyorsunuz bugün cuma, bugün cuma.
Sonra da yemin ediyorlar, çıkıyorlar.
Kurban olduğum Rabbim görüyor sizi. Ha, ben başka bir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum size. Rabbim var, Rabbim büyüktür. Rabbim her zaman için benim yanımdadır. Sizi de biliyor, beni de biliyor. Ha.
Herkes herkesi bilir.
Bir de şu koy, bir de şu koy. Herkes herkesi bilir. Beni de bilirler, sizi de bilirler. Ben başka bir şey diyemiyorum size, diyemiyorum. Ha, ben başka hiçbir şey diyemiyorum size. Sizin ayarınıza da inmeyeceğim, inmem de. Ha, inmem de.
Değerli can bacılarım, sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bugün neler pişirdiniz akşam menünüze? Arkadaşlar vallahi o kadar aşırı moralim bozuldu ki akşam duydum, akşamdan belli ben bugün sabaha kadar gözümü kırpmadım. Sabaha kadar uyumadım. Ya bırakın beni bir ya, bırakın beni bir. Önceden izleyen arkadaşlarım vardır. Önceden yine böyle bu ortayı bulandırdı bu şahıslar. Gittim, sinirimle gittim, anamın evinde üç ay kaldım. Çocuklarıma dayanamadım, geri geldim. Ya şimdi niye, şimdi niye karışıyorsunuz yine, şimdi niye karışıyorsunuz?
Kimse kimseye karışamaz.
Siz benim evime karışamazsınız, karışamazsınız. Ha, siz benim evime karışamazsınız. Evime de karışamazsınız, çoluğuma çocuğuma da karışamazsınız. Ha, yuvama da karışamazsınız. Bırakın beni, bırakın. Bırakın beni, bırakın benim çoluğumu çocuğumu bırakın. Ha, ben sizin evinize gelmiyorum, selam vermiyorum, selam almıyorum. Ha, sizler de benim evime gelemezsiniz bu saatten sonra, selam da veremezsiniz bana. Selamınızı da almam, selamınızı da almam. Ben ölene kadar. Ha, çocuklarıma da diyorum, bana bir şey olursa diyorum, o iki şahısı burada görürsem hakkımı halal etmem size diyorum.
Bir de halalıklarını görmedik ki, sadece adı hala. Ne yaptınız bana? Neyinizi gördüm de? Bir hala böyle gider mi?
Arkadaşlar yani açık açığa benim çocuğumu şey diyorlar yani, karalamaya çalışıyorlar. Benim çocuğum hastalarmış. Yani Allah'tan gelir yani, öyle bir şey yok ama kurban olduğum Rabbimden gelir hastalıkta, sağlıkta, şifada, dertte. Yani ayıp ayıp ayıp, utanın utanın yani, utanın.
Olmayan bir şey için adımı çıkartıyorlar.
Heh. Ortada bir şey yok ama şimdiye kadar benimle yarıştınız yarıştınız bir şey yapamadınız.
Adımı çıkarınca ne yapacaksınız siz? Sıra bana geldi.
Şimdi benim çocuğumla yarışacaksınız ama hiç yarıştırmam.
Biz de
Ben varım, ben, ben. Anaları var onların yanında. Anaları var.
biz büyük diye seslenmiyor.
Heh.
Allah korkusu var diye susuyor ama sabrımızı zorluyorlar.
Şimdiye kadar, şimdiye kadar seslenmedim ben. Can kardeşlerim, bacılarım bunlara. Şimdiye kadar seslenmedim ama şurama kadar getirdiler. Beni kalp hastası yaptılar. Tansiyon hastası yaptılar. Ha, ben kalp ilacıyla ayaktayım arkadaşlar, kalp ilacıyla. Ben bugün sabahın eliyle gittim, hiç haberleri yok. Bir utanın ya, utanın. Bırakın bizi ya, bırakın. Kendi halinize bakın. Kendinize bakın önce bir.
Bu ne arkadaşlar, bu ne yani ya? Evimde huzur bulamıyorum ben. Evimde rahat bulamıyorum. Evimde huzur bulamıyorum ben.
İşleri güçleri bizimle yarışma.
Benim çoluğumla çocuğumla benimle. Ya derdiniz ne ya, derdiniz ne?
Biz sizinle muhatap bile olmuyoruz.
Muhatap olmuyorum, konuşmuyorum, evinize gelmiyorum, barkınıza gelmiyorum. Selam vermiyorum, selam almıyorum.
Susuyor susuyor da sabrımızı zorluyorlar.
Benim yuvamdan, benim evimden, benim çoluğumdan, benim çocuğumdan, benden elinizi çekin. Elinizi çekin. Çekin elinizi. Heh. Bu saatten sonra vay görümceymiş, vay iltiymiş, vay ne bileyim neymiş. Ben sizi tanımıyorum, tanımıyorum. Ha, tanımıyorum ben sizi. Dinilecek laf çok ama bura yeri değil. Yeri ve zamanı değil. Ha, siz de kendinizi biliyorsunuz yani. Kendinizi biliyorsunuz siz de. Aynaya alın önce kendinize bir bakın. Ha ben kimim, ben ne yaptım, yani ben benim başımdan neler geçti deyin. Ondan sonra lafa çıkın. Benim çocuğumun çocuğumun kemiğini ben size gevdirtmem. Anaları var onların yanında, anaları var.
Herkes herkesi bilir. Kimse de kimseye karışamaz.
Şöyle arkadaşlarım balığım pişti.
Bizden uzak olun yeter.
Biraz daha dursun, fırında kapatalım. Aman çıkaralım kapatalım diyorum arkadaşlar. Vallahi kafamda gitti. Biraz daha dursun da öyle çıkarayım.
Durumlar böyle.
Durumlar böyle arkadaşlar. Biliyorsunuz ben gittim babamın evine üç ay kaldım. Ha. Ondan sonra gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Bazı arkadaşlarım biliyor durumu. Ama ben şu iki çocuğuma dayanamadım. Geldim. Yine aynı yapıyorlar. Benim eşimi, benim eşimi kurmam, kurmam. Kurmam, üstüme salmam. Değerli can dostlarım, can ailelerim, bacılarım, kardeşlerim. Bugünkü videomu da sonlandırayım. Hepinizden Allah razı olsun. Videomu izlerseniz çok sevinirim. Reklamlarımı atlamadan izleyin. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Aboneliklerim ücretsizdir. Aboneliklerinizi bekliyorum. Sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Buyurun gelin balık yiyece- yiyelim diyeceğim.
Ama <laughs> uzaklardasınız, gelemezsiniz. Balığım da pişti arkadaşlar bu arada. Baharım da işten yeni geldi. Koyun karnını doyursun. Kızım, kuzum benim.
Destekleriniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Fıstığım benim. Şöyle arkadaşlarım balığım da pişti.
Seviliyorsunuz.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Tekrardan cumanız mübarek olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere can dostlarım. Bay bay.
Bizim kanalımızda kalın. İyi akşamlar.